Fenerbahçe Galatasaray derbisini masaya yatırıyoruz. Bizi nelerin beklediğine bir bakalım. Tam 116 yıllık bir rekabetten bahsediyoruz. Hadi derinlere inelim. Hocalar değişiyor, oyuncular değişiyor. Ama bu denge hiç bozulmuyor. Peki, ama neden? Şu rakamlara bir bakın. Puanlar, goller, hatta gol beklentileri neredeyse birebir aynı. İşte bu denklikteki ilk çatlak burada başlıyor. Çünkü gol atma stilleri birbirinden tamamen farklı. Galatasaray'ın farkı ne biliyor musunuz? Ceza sahası içinden daha çok şut buluyorlar, sabırlı oynuyorlar. Fenerbahçe'de ise durum farklı. Tam 62 şutları engellenmiş. Bu da kalabalık savunmalara karşı şans aradıklarını gösteriyor. Peki ya son maçlar? İşte orada bu denklik hikayesi tam anlamıyla çöküyor. Gelin bakalım. Gördüğünüz gibi Galatasaray beklenenin altında, Fenerbahçe ise tam tersi, beklenenin çok üstünde gol bulmuş. Yani özetle Fenerbahçe'nin ayağı çok sıcak, Galatasaray ise son vuruşlarda adeta buz kesmiş durumda. Hücumları anladık. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, savunmaya bakalım. Asıl gizem burada. Kağıt üzerinde Fenerbahçe savunması ligin en iyisi. Daha az şut, daha yoğun pres, her metrikte öndeler. Peki madem bu kadar iyiler, nasıl oldu da Galatasaray'dan daha fazla gol yediler? Cevap basit. Kaleciler. Muslera inanılmaz bir sezon geçiriyor, Livakovic ise şu ana kadar beklentileri karşılayamadı. İşte o meşhur laf, atanın ve tutanın sağlam olacak. Bu sezon dengeyi sağlayan kesinlikle kaleciler oldu. Peki topu ileri nasıl taşıyorlar? Bunun için progresif paslara, yani oyunu ileriye taşıyan paslara bakmalıyız. Gördüğünüz gibi Galatasaray topu ileriye taşımada daha yaratıcı ve daha direkt, savunmayı daha çok deliyorlar. Şimdi kilit eşleşmelere bakalım. Savunmada Djiku tam bir kaya. Abdülkerim ise savunmadan hücum başlatan bir isim. Orta sahada ise tam bir stil savaşı var. İsmail Yüksek presin dinamosu, Torreira ise oyunun temposunu ayarlayan beyin. Ve forvet hattı, Dzeko'nun müthiş formuna karşı Icardi'nin 90 dakika bitmeyen gol tehlikesi. Bütün bu veriler bizi tek bir soruya getiriyor. Derbi günü takımları nasıl bir stratejik ikilem bekliyor? İşte paradoks bu. İki takım da topu istemiyor gibi. Biri presle, diğeri kontrayla daha etkili. Yani bu derbide olay kendi oyununu oynamak değil, rakibini kendi konfor alanından çıkartmak olacak. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. Acaba bu maçı topu daha çok rakibine bırakan takım mı kazanacak?